Oğlum sineklerin üstünde uyuyor, pislik içinde. Hiçbir temizlik malzemem yok, hiçbir şeyim yok. Ve ben burada yalnız bırakıldım, yanımda hiç kimse yok. Yaşlı, psikolojik olarak hasta bir annem var ve küçük bir kızım var. Onun ne bezi var ne de sütü. Ajansın listesinde bile adı yok. Bebek bezi ve süt için ajansa gidiyorum, başvuruyorum, ayıp diyorlar. İsmin sistemde yok diyorlar. O yüzden oradan buradan ona dileniyorum. Ve insanların bana verecek hiçbir şeyi yok. Bütün gece dışarı çıkacağına inanamıyor. Onlar da dışarıda kalıyorlar. Anne anne durmak istiyoruz. Duruyoruz, onlara diyoruz ki uyuyun uyuyun. Uyuyun anneciğim, şimdi çıkabiliriz, gidebiliriz, hadi uyuyun.
Bakma karanlığın soğuk kışına.
Ve ben burada yalnız bırakıldım. Yanımda kimse yok. Yaşlı, psikolojik olarak hasta bir annem ve küçük bir kızım var.
Kederlenme bu garip yalnızlığına. Gülecek, gülecek, gülecek bir gün.